Maççı kanalından herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videonun içeriği kupon paylaşımı olacaktır. Hiç uzatmadan isterseniz sizin için seçmiş olduğum maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, 3 tane maç seçtim. Porto Lisbon maçı üst, Alianza maçı, Deportivo Tarm maçı üst ve Strongest UD Vinto maçı deplasman bir gol atarına girdim. 100 TL'ye vurdum. Maçlarımız birazdan başlayacak. Maççı kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, oynamış olduğumuz maç tuttu. Hemen size tutmuş olan kuponu göstereyim. Evet, Porto Lisbon maçına 2.5 üst oynamıştık. Yani 3 ve daha fazla gol olur. 2-2 bitmiş, 4 gol olmuş. Alianza maçına toplam 3 gol olur demiştik. 90 artı hala devam ediyor. 2-1 3 gol olmuş. Strongest Vinto maçına da deplasman 1 gol ve daha fazlası atar demiştik. Dakika 75 1-1. Gördüğünüz üzere tuttu kuponumuz. 4.32 toplam oranımız vardı. Ben 100 TL vurmuştum. 431 TL kazandım. Benimle beraber kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Lütfen destek olup kanala abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça, siz destek verdikçe bu şekilde kuponlar gelmeye devam edecek. Söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.